Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün ne mi yapıyoruz? Evet arkadaşlar, bugün Oli'yi alıyoruz. Ne yazık diyemeyeceğim çünkü Oli çok pahalı. Benim de param yetmiyor. Bu yüzden de arkadaşlar, yani bugünkü yapacağımız şey karakterler güçleniyor. Yani mesela nasıl olacak? Mesela ben size açıklayayım mesela. Nita mesela Penny Nita'dan güçlü. Anlamışsınızdır herhalde. Ya daha şey düşün işte, bir tane zılız bir adam olacak. Bir de güçlü bir adam olacak. Hangisi daha güçlü? Tabii ki de güçlü kaslı olan adam. Cılız adamdan kaslı adama doğru gideceğiz yani. Anlamışsındır herhalde. Neden Spike'le gösteriyorum hiçbir fikrim yok. Her neyse, ilk olarak şimdi neyde başlayacağımızı tabii ki de biliyorsunuz. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, oynayacağımız ilk oyun çiftli hesaplaşma. İlk önce hesabı ödeyeceğiz. Sonra yiyeceğiz. <laughs> Evet, bir de Spike'le girmeyeceğim. Spike'ı seviyorum. Gireceğimiz karakter ise Arda Spike güçlü bir karakter. Gireceğimiz karakter ise tabii ki de Jessie. Evet arkadaşlar, bununla ilk olarak gireceğiz. Daha sonrasında da karakterimi gittikçe güçlenecek. Gittikçe işte tike doğru gideceğiz arkadaşlar işte. Hadi o zaman oyuna geçelim. Arkadaşlar, burada da en sevdiğim Brawl Stars karakteri Stu mu? Mesela bana bakmayın, ben boş yapıyorum. En sevdiğim Brawl Stars karakteri. Ana Ramazan. Ramazan ayına da erken var. Daha var ya. Oh hanım elleri arkadaşlar. Oh, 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 arkadaşlar öldüm. Gitme oraya. Hayır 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 arkadaşlar hayır. Kaybettik. Kaybettiksek ne yapacağız? Kaybettiysek arkadaşlar Jessie'yi yükselteceğiz. Valla bu pek bir şey diye yönelmeyin, ben bu kadar var arkadaşlar. Yani çok arkadaşlar, ben arkadaşlar çok riskli bir şey olacak bu. Yani bu yüzden de arkadaşlar. Hayır ya, hayır arkadaşlar ya. Daha ben gidip Spike'ı yükseltecektim ya. 45 güç puanıyla mı diyeceksiniz? Belki. Arkadaşlar hani hayır, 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 hayır.
Hayır arkadaşlar. Bir kez daha gidiyoruz. Ya ben ne güzel Spike'ı yükseltecektim ya. 11 seviye Spike. Yani benim yanıma neden Crow verdi anlamasam da. Ya baksana bunun canına hiçbir şey olmamış lan. Yalan lan. Birazcık daha arkadaşlar. Burada hedefim ikinci falan filan olmak. Artık bizi de anlayın ya. Tara, tara bakalım, tara tara tara. Size birazcık sessiz kalmış olabilirim. Bunun için sizden özür dilerim. Bakın çorabıma arkasına Spike'ı koydum. Niye böyle bir emoji attığımı sorgulamayın. Ben de bilmiyorum. Bakın şimdi şöyle. Allah. Lan dur la, Allah Allah. Vallahi buraya geleni öldürüyoruz ha. Crow da iyi. Gag gag. Ben de sepetime Spike'ı soktum. Lan. Aha, yeniyor muyuz? Yendik be. Yendik be. <laughs> Arkadaşlar. Yaşasın. Oley be. Oh. Şimdi arkadaşlar yeni karakterimize geçiyoruz. Oh be. Kupalar da geldi vallahi. Yeni karakterimiz tabii ki de Brock. Bu karakter biraz yine güçlü. Burada bomba falan filan taşı bomba bay ne yapacaksa arkadaşlar. Her neyse. Bu arada abone olup like atmayın. Arkadaşlar izleyin bu videoyu, yoksa severseniz bu arada. Her neyse, yani bu videoyu izleyin. Abone olup like atmayın. İzleyin, beğenin, beğenmeyin. Severseniz daha da izleyin. Hadi gidelim o zaman. <laughs> Hadi o zaman girelim. Bu arada ilk, yani ikinci falan filan olmaya kadar gidebiliyoruz. Yani çünkü elmasım da yok. Yani olursa elmas da alacaktım da bütçe yetmiyor. Yani bütçem yok. İşte bütçem yok. Bu arada okullar asılıyor. Asıldı da. Çok üzücü değil mi? Çok üzücü. Ay, sessiz kaldım. Allah Allah. Sessiz kalmamaya çalışıyorum çünkü bu videonun uzun olmalı ve şaka olmalı. Bu videoda ve sizi eğlendirmeliyim. Ona lan Japon mu? Herhalde. Yani mantıken üzerinde Japonca falan bir şeyler yazıyorsa Japondur yani. Ben neden onu, yok Amerikalı.
Yok Çinli. Yok zaten Çinli Amerikalı değil. Yok. Nereli o? Her neyse adam öldü ya. Ben neden bunu sorguluyorum ki? Her neyse arkadaşlar şimdi 14 yüküz. Aha. Çinli, Japon, Kuzey Kore, Amerikalı ne işte o var. Arkadaşlar öldürmeye gidiyorum. Ben öldüreceğim. Ben öldüreceğim. Attım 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 işte ben öldürdüm. <laughs> Sepetime spike'ı soktum arkadaşlar. Yani her neyse <laughs> bunu da kazandık arkadaşlar. Sıradaki karakterimiz. Edgar, sen de bir neden öyle attın ki öyle? Ben girsem mi ya? <laughs> 18 oldum. Sıradaki karakterimiz Bo. Bo biliyorum birazcık zor bir karakter. Yani Bo'yu oynayabilmek ultra Bo'luk gerektirir. Yani Bo çok güçlü bir karakter. Yok, çok güçsüz bir karakter. <laughs> Yani daha bir seviye 173 kupa. Yani ben bunları nasıl kazanacağım hiçbir fikrim yok. Bak gözü bile bembeyaz. Yani artık <laughs> kaybedeceğini o kadar biliyor. Kör olmuş herhalde. Far gibi, far gibi gözleri var. Hadi bakalım. Şimdi girdik. Yanımızda Willow var. Willow öyle bir bakıyor ki. Bir de önüne zam koymuş. Ne kutuyu alalım. Willow neden durdun? Willow. Ne oldu? Küstü. Duvara bakıyor. Küsmüş abi. Küsmüş ya. Ben de küstüm ha. Heh geldi geldi. Küsmemiş. Vursana. Küsmüş galiba. Bana solucan atıyor. Solucan mı o? İskender atıyor. Aha yük. Yükü yedi. Neden ya? Ölemem, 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 ölemem. Aha, öldüm. Hayır ya, hayır, hayır. Öyle bir şey mi? 8 bit duvara ateş ediyor. Duvar onu çok kızdırmış belli ki. Hiçbir kimse duvarı sevmiyor. Ayrımcılık var. Sepetime yine spike attım. Neler oluyor? Geleyim. Gelen patlasın. Ama onlar da bu sefer buradan geldi. Doğru mu? Lan adam bana santa atıyor. Adam bana santa attı. Adam bana santa atıyor. <laughs> Hayır hayır, ben doğayım, ben doğayım. Adam adamın arkasından gidiyor. Arkadaşlar, adam adamın arkasından. O nasıl bir cümleydi bilmiyorum ama yükleri aldım. Aha, son erkek Mortis. Erkek Mortis. Mortis. Arkadaşlar, bu arada ikinci olduk. Bence kazandık. Çünkü ikinci olmak benim bütçe bu kadar arkadaşlar. Benim bütçe bu kadar. Ve kazandım diye sayıyorum. Bilmiyorum, siz de kazandınız mı bilmiyorum. Yorumlarda yazarsınız. Kazandık mı kazanmadım mı? Ona göre ben yine yaparım şeyler. Ona göre arkadaşlar kazandı. Ama her neyse. Şimdi sıradaki Brawl Stars'ın en kaslı karakteri bildiğiniz gibi Frank. Ama Frank insan değil. Frank bir lamba. O yüzden bir lambayla oynayamayacağız. Biz insanla oynayacağız. Brawl Stars'ın en kaslı insan karakteri tabii ki de bıyıklı El Primo. Hani El Maramoyodo. Maramoyodo'ymuş arkadaşlar. Burada bilginizi arkadaşlar, reklam geliyor işte. El Marado Mono Mono ile beraber oynuyoruz. Bakın bir de kostümü var bunun. Bunun El Primer 2 diye. Bir de El Maramoyo Moyo Moyo ile oynayacağız. El Maya Mayo Moyo. De bence kazanırız. Ve şimdi geçelim. El Maya Maya Mudu. O ne? Güzel salladım. Vallahi. Umarım bu video arkadaşlar size yetişti. Çünkü 11 dakika falan oldu. Bir dahakine daha erken videolar var. Yani bu arada daha sonrasında da nasıl, ne tür videolar çekmemi istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. İsterseniz. Yani ben bilmiyorum. Arkadaşlar bakın 10 bin diyorum. Korona. O korona korona yine çıktı dünya turuna. Oh, oh, lan neden ben? Neden hep ben? HDH. Birazcık sana saldırsınlar ya. HDF. HDF. HDF saldırın. HDF hedefine saldırın. Ne olmuş bak şöyle. Ah ah ah. Vurmayın vurmayın. Ama Buzz Lightyear mıydı? Onu adam yedi yük ya. Kardeşim gelme. Gitme git buradan. Ben sen olmadan yaşayabilirim. O bulut mu? Sen yardım edin. Yardım et. Sen bizim hedefe saldıra saldıra bu zaman mı saldırdınız lan adama? Arkadaşlar, maalesef ki kaybettik. Kaybettik. Bunun için çok üzgünüm.
Ama El Primo'yu 7 seviye yapacağım. Yapamadığım için, yani El Primo'yu 7 seviye yapacaktım ama yapamadığım için pizza palete gidip bir şeyler işte alacağım. Ben bununla kostüm alacaktım ya. Bu ne? Bu ne? Lan bu ne? Şimdi ne alabilirim? Çok isterim. 190. No. Alıyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Arkadaşlar durun. Durun durun durun. Bu videoya eğer ki bir like gelirse bunu yaparım. Bunu yaparım. Bir like gelmesi lazım. Gelmezse vallahi almam. Almam. Beni bir daha da göremez. Görürsünüz. Video atarım da bunu yapmam. Bakın El Primo güçlü arkadaşlar. Bir like, yani bir like arkadaşlar. Daha sonra yarın gösteririm ha. <laughs> Bir like'a gerek yok. Yarın arkadaşlar daha pahalısını alacağım. Taksi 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 ödeyeceğim ama yapacağım. Her neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Bugünkü videomuzun sonunda da El Primo ile beraber kapanışı söylesi bir yapalım. Evet arkadaşlar, bugün size resmi bir kapanış yapıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Ve bye bye.